E, Ayşe Hanım tamam şimdi boşanın ama bilahare tazminat için ayrıca bir dava açmamız gerekecek.
Abi, avukat niye bizle geliyor? Ben bir şey istemiyorum, bir şey talep etmiyorum dedim. Avukatın bizim yanımızda ne işi var?
Ya Ayşe boşanma kardeşim işte ya. Ya bundan zengin nerede bulacağız bir daha? Ama madem tamam çok boşanmak istiyorsun al işte avukat burada.
Oğlum istemiyorum diyor kız. Sen neyi anlamıyorsun ya?
Abi, abi dur. Gözünü seveyim bir şey yapma hadi.
Tamam tamam abi yok yok avukat yok yok.
Sabri, sana inanamıyorum. Sen, sen ne yapıyorsun? Bir sen eksik.
Hele bir hayırlısıyla çıkın da burada davul dövdürüp kurban kestireceğim.
Lan ben bugün katil olmazsam iyi. Hadi yürüyün içeri. Hadi yürüyün içeri.
Olun, ne olur bir sakin olun. Ayşe, Ayşe boşanmayla ilgili Kerem Bey. Kerem Bey aldattı mı? Arkadaşlar ne olur bakın adliyenin önündeyiz. Evet boşanmaya karar verdik. Neden boşandığımızın bir önemi yok ki. Sonuç olarak... Sonuç olarak böyle bir karar vermişiz ve lütfen bundan sonra Kerem'le ilgili bir şey bana sormayın. Bir sorunuz varsa gidin Kerem'in kendisine sorun. Lütfen. Geçebilir miyim?
Lütfen açılın bir saniye.
Geç bacım geç.
Ee, şimdilik başka açıklama yapmayacağız. Sonra tekrar görüşmek üzere efendim.
Ben avukatıyım.
Oğlum yürü.
Kolay gelsin.
Hadi hadi Nazmiye.
Ne yapayım bro ya? Gonca odama geldi, bize oy vermezsen beni unut dedi. Ben de vermek zorunda kaldım.
Zaten zoru görünce hemen kaç.
Bro ayıp ediyorsun ha. Ben senin her zaman yanındayım ya.
Neyse bak şimdi içeride öyle geçen seferki gibi çuvallamanı istemiyorum. Lütfen.
Tamam. Heh, geldiler.
Ha bak Keremler çoktan gelmiş.
Gördüm.
Gitsek mi yanlarına?
Ya Gonca saçmalama. Beni gördü yani gelmek istiyorsa gelir.
İyi madem siz şurada durun da ben Kerem'e iki çift laf edeceğim.
Rıza ya Allah Allah. Bütün gün ona buna her şeye sinirlendi zaten. Şeyini çocuktan çıkartma sinirini. Hem en kötü bak dışarıda Sabri bekliyor onu da versin ne olacak ki?
Ne saçmalıyorsun Nazmiye bir dur ya.
Ya bir şey saçmalamıyorum diyorum. Bırak artık onların meselesi karışma.
Rıza abi buraya bakıyor.
Baks.
Ama biraz pis bakıyor.
Nasıl? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Bu sefer boşanıyoruz değil mi?
Ayşe Yiğiter, Kerem Yiğiter.
Hakim Hanım, ertelediğiniz zaman boyunca tarafların fikirleri değişmedi ve kararlarından vazgeçmediler.
Yaz kızım, boşanma davasının tekrar görülmesine karar verilmiştir. Önce tanıkları dinleyeceğim. Volkan Çekerek. Aferin bak, böyle ne güzel olmuşsun. Doğru yerden de girdin. Böyle atlamadan zıplamadan.
Evet.
Gevşeme hemen.
Tamam.
Evet, anlat bakalım. Seni dinliyorum. Bu verdiğim süre arkadaşlarının evliliğine yaradı mı?
Yaramadı. Desem yalan olur. Ee, yani bence bu süre zarfında birbirlerini ne kadar çok sevdiklerini anladılar. Yani ara ara didiştiler tabii ki ama birbirlerine aşık oldukları için yaptıkları çok aşikardı. Hatta ben bile aşkı, sevgiyi, sevdiğin insana nasıl davranman gerektiğini, ne gibi fedakarlıklar yapman gerektiğini onlardan öğrendim. Onların iyi anında, kötü anında hep yanlarındaydım. Ve birbirlerine ne kadar özenle baktıklarına bizzat şahit oldum. Söyleyeceklerim bu kadar.
Peki, teşekkürler, oturabilirsin. Gonca Durmaz. Oradan konuşabilirsiniz. Buyurun.
Onların aşkı imkansız aşk gibiydi. Masal gibiydi. Modern bir kül kedisi masalı. Böyle hikayelerin sonunun mutsuz bittiği nerede görülmüş? Yani insan sevdiği birinden niye ayrılsın ki? Benim başka söyleyeceğim bir şey yok.
Peki, oturabilirsiniz. Gördüğüm kadarıyla doğru bir karar vermişim. Sizi hemen boşamayarak. Evet, sizi dinleyelim.
Çok güzel şeyler söylediler. Onlar konuşurken ben de bazı şeyler hatırladım. Yüzümü, yüreğimi güldüren şeyler hatırladım. Çok olmadı aslında biz evleneli, bir sene bile olmadı. Şimdi sorsanız ki yaşadıklarınızdan pişman mısınız diye, bir saniyesinden bile pişman değilim derdim. Güzeldi, öğretti, büyüttü. Ama bitti. Ben boşanmak istiyorum.
Peki. Kızım sen ne söyleyeceksin?
Ben... Ben de boşanmak istiyorum.
Peki. Yapacak bir şey yok öyleyse. Yaz kızım karar.
Durun! Ee, şey... Malum İstanbul trafiği. Ben biraz geciktim de geçebilir miyim?
Karar. Boşanmalarına karar verilmiştir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?